Uzmanlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gayrimenkul sektörünü değerlendirdi. altı Şubat'ta yaşanan depremler tüm ülkeyi derinden sarstı. Özellikle gayrimenkul sektör temsilcilerine ağır sorumluluklar yüklenirken depreme dayanıklı yapılar inşa etmek konusunda yapılması gereken tüm çalışmaları tek tek yeniden gözden geçirme duyarlılığı ilk öncelikler arasında yer aldı. Bu kapsamdaki prestij projelerinin en önemlisi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan yatırımlarla ortaya konulacak. Gayrimenkul sektörü Kıbrıs'ta yapılan toplantıda iki bin yirmi üç yılı sonuçları ve iki bin yirmi dört yılı hedeflerini masaya yatırdı. Geceye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Bayram Tekçe ve gayrimenkul sektörünü temsilen içlerinde acentaların ve sektör profesyonellerinin de olduğu iki bine yakın kişi katıldı. Toplantının açılış konuşmasını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı yaptı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şu anda otuz bin civarında Rus vatandaşı gayrimenkul alarak ülkemizde yaşamaya başladı. Niçin? Çünkü ülkemiz güvenilir bir ülke. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok yatırımcının yatırım yapmak için sıraya girdiğini görüyoruz. Bunların önünü açmak da bizim görevimiz hükümet olarak.
Geceye katılan Fenercioğlu Yönetim Kurulu Başkanı Aycan Fenercioğlu şunları söyledi.
Kuzey Kıbrıs geçtiğimiz yıl ve bu içinde bulunduğumuz yılda çok ciddi bir ivme kazandı. Dünyanın her yerinden insanlar bu bölgede mülk edinmeye başladı. Hem Kuzey Kıbrıs'ın coğrafik yapısı, güneşli havası, yılın üç yüz gün denize girebilecek olmasından ötürü birçok kişi burayı tercih etti. Bir de biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs güvenli ve herkesin rahatça yaşayabileceği bir lokasyon. Bu anlamda çok ciddi talep aldı. iki bin dört yılında bu talebin ben daha yukarı gideceğine inanıyorum.